Tamam kapatacağım abi kaç kişisiniz? Tamam abi bekle bir dakika.
Abi ya, arabada var mı başka kişi?
İki kişi misiniz abi? Tamam abi.
Bekle abi ambulans geliyor.
Tamam abi örteceğim bekle. Tamam abi bekle. Abi iyisin sen değil mi? Tamam abi ısıtacağım ben seni şimdi. Isıtacağım seni bekle.
Öteki abiye bak Onur.
Abi o da, o da iyi.
Bak bak. Abi iyi misin? Geliyor ambulans geliyor.
Tamam abi bekle.
Abi iyi misin? Abi. Hop. Abi. Abi. İyi misin?
Konuşuyor mu Muhammed?
Abi dayan geliyor ambulans tamam mı? Dayan abi. Arabada başka kişi var mı? Arabada biri var mı abi?
Muhammed.
Konuşuyor Onur Muhammed Muhammed deyip durma ya.
Arabada başka biri var mı?
Bilmiyorum diyor baksana. Geliyor ambulans.
Çocuk mocuk var mı abi?
Bilmiyor. Ambulans geldi şu anda. Abi yerde yatıyor.
Abi hepsi yerde yatıyor orada. Ya.
Arkadaşlar biz bu yoldan geliyorduk. Şurada Onur şuraya araba uçtuğunu gördü. Şurada araba abi içeride yatıyor. Biri de kenarda.
Her tarafları kan kan kaybından gidebilirler adamlar.
Yani her tarafları kan. Ambulans çağırdık. Ambulans bekliyoruz. Kimse yok ikimizden başka.
Allah'ım inşallah yardım eder.
Abi şurada yerde yatıyor. Öteki abi arabanın içinde. Ambulans, itfaiye, polis hepsini aradık.
Gittik ya, ses veriyorlar bize.
Ses veriyorlar.
Ama bilinçleri yok.
Bilinçleri yok. İki kişi biri arabada biri yerde abi.
Abi biri ka- kan kaybından ölecekler ya.
Uçmuş mu abi?
Uçmuş abi araba adamlar yolda yatıyor.
Uçmuş uçmuş abi bak şurada.
Getirebilecek misin? Geliyorum abi. Muhammed yürü Muhammed. Geldik geldik. Abla arabadaki çok kötü. Bu abi cevap veriyor da. Evet. Tamam bekle abi.
Abla geleyim mi senle?
Arabadakine bakın abla.
Aracın içindeki
Var abi abi abi.
Cevap veriyor mu?
Veriyor veriyor. Abi iyi misin?
Tamam tamam.
Abi bekle. Bir dakika.
Bekle abi.
Geliyorum abi hemen.
Hiç oynama oynama arabayı bırak. Kontağı açma abi.
Hiç hareket etme.
Bekle abi. Kaza yaptınız bekle abi.
Çok hareket ettirme. Gençler siz bana yardım edin.
Tamam.
Abla telefon var burada. Telefonu alır mısınız?
Dur şimdi telefonun acelesi yok. Bir hastaları alalım.
Telefon nerede Onur?
A- amcaoğlu.
Siz mi arayıp haber verin?
Eşi arıyor abla açayım mı?
Açma açma dur.
Tamam.
Bir tane daha var burada telefon.
Adres telefon. Siz iki kişi miydiniz? Kaç kişiydiniz siz arabada?
Abla buralarda da kanlar var ama neredeler ötekiler bilmiyoruz. Kaçtılar herhalde. Ne oldu buralara?
Kaç kişiydiniz abi arabada?
En son dört kişiydik.
Burası iyi, biri kötü.
Başka var mı Onur?
A- kan var şuralarda hep buralara doğru.
He? Yok alırız biz. Siz bana yardım edebilecek.